Abi berberden bir çıktım. Şuramdan bir rüzgar vurdu. Böyle oldum bak.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Ş- şey benim için benim için dans eder misin?
Salçayla göbek dağıtırım, kalçayla yemek de yaparım. Salçayla göbek dağıtırım, kalçayla çat
çat çat çat çat.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Aynı anda yirmi beş tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda? Yani merak ettim.
Oğlum ayağıma... Lan böcek. Rahat bırak beni. Oğlum. Yazık. Bu arada bildiğin <laughs> çiyan. Bildiğin çiyan.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizam.
Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel küçük kızlar yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kimyasal X. Böylelikle Powerpuff Girls doğdu.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Bu ne abi?
Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani.
Adamı sikeriz. Bir de beni bu ışıklar çok sikiyor.
Gerçekten inanılmaz bir bayansınız. Yalarım.
Yala.
Muhteşemsiniz maşallah. Yani olağanüstü yakışıklısınız. Ve bugün çok fazla mesaj aldım. Bugün hocamızda bir şey var diye.
Şahane duruyor hocam.
Gerçekten şahanesiniz Elhamdülillah.
Maşallah. Saçınız, sakalınız mükemmel duruyor.
Gördüğünüz en güzel gözler ve en güzel bakışlar.
Gözleriniz Hocam harikasınız.
Diksiyonu güzel olan erkeklere bayılıyorum ya.
Diksiyonu güzel olan erkek nasip olur mu be?
Be hele bele he he ce be he da he ce. <laughs> Bitti, yeter.